Anti-aging nedir? Yaş sınırı var mıdır? Kimler erken dönemde başlamalı? Kimler başlamamalı? Neler kullanmalıyız? Krem mi kullanmak gerekiyor? Cihazlarla mı devam etmeliyiz ya da nasıl davranmalıyız? Aslında şöyle, bu gerçekten kişinin ihtiyacına göre değişen bir durum. Hiç kimse için böyle net kurallar yok. Geç yaşta da ilk olarak botulinum toksine başlayabilirsiniz. Çok erken dönemde ince çizgiler sizi rahatsız ettiyse ya da derinleştiğini hissediyorsanız erken yaşta da botulinum toksin uygulamalarına başlayabilirsiniz. En önemli şey cildinize genç yaşlardan itibaren gerçekten çok iyi bakmak. Çok iyi bakmaktan kastımız iyi bir nemlendirici, iyi bir temizleme ve kesinlikle düzenli bir güneş kremi uygulamak. Ve her zaman gece yıkayarak yatmak, sabah kalktığımızda nemlendirmek ve güneş kremi uygulamak. Bunlar en önemli altın kurallar. Kişi buna dikkat ettiği takdirde zaten cilt ona her zaman güzel tepki verip güzel şekilde davranıyor. Yani biz ona nasıl davranırsak o da bize aynı şekilde tepkisini veriyor açıkçası. Erken yaşlarda anti-aging uygulamalara başlamayı aslında öneriyoruz. Çünkü ciltte derin kırışıklıklar oluştuktan sonra onu düzeltmeye çalışmak yerine bir şeyi bozulmadan korumak ve iyi tutmak her zaman bizim için daha konforlu. Özellikle erken yaşlarda neyle başlıyoruz? Biz erken yaşlardaki hastalarımıza şöyle bir öneride bulunuyoruz. Düzenli cilt bakımı yaptırın. Cildinize uygun bir cilt bakımı yapıldığı takdirde ciltte her zaman o temiz görüntü, parlak görüntü kendini devam ettiriyor. Komedon oluşumunu engelliyorsunuz. Hem cildinizde yeni akne oluşumunu engellemiş oluyorsunuz. Hem de artık cilt bakımlarının güzel özellikleri sayesinde ince kırışıklıklar dahi önlenmiş oluyor.